Evet, bu dinamik bir çalışma alanı yine. Her çalıştığında 10 farklı kale diziliminden biri karşımıza geliyor ve bunları süpürüp dışarı atmamız istenmekte. Öncelikle koordinat düzlemini de göz önünde bulundurarak çalışmamıza başlayalım. Drive hızımızı, sürme hızımızı 100 yapalım. Biraz hızlı olsun. Aslında çok ideal değil normalde ama 100 yapalım. Ardından Forever bloğu ile sürekli olarak drive forward deyip ileri yönde bir hareket yapalım. Önümüze bir kale denk gelirse bu halde kaleye çarpacak ve dışarı atacak ama Y konumunda şu an hareket ediyoruz. Y'miz artı 1000 olup dikkat edin 1000'i geçtikten sonra artık bizim de dışarı düşmemiz mümkün. Artı da ve eksi de gidebileceğimiz mesafeler göz önünde alınarak çalışmamızı sınırlandırmamız lazım. While iken demek. Ne iken? Bizim robotumuzun konumu 1000 değerlerinden biraz daha küçük iken artı 1000 ya da 950 diyelim buna şimdilik. X pozisyonu ve Y pozisyonu. Şu an Y pozisyonunda hareket ediyoruz. Y pozisyonumuz 950'den büyük değilse bunu olumsuzlamamız lazım. Bunun için operatörlerden bizim not'a ihtiyacımız var. Buna çok işimize yarayacak burada. Şu an ne oldu cümlemiz? Şöyle oldu şartımız. Y konumu 950'den büyük değilken ileri hareket et. Değilse o zaman ne yapacağız? Stopla durduracağız. Evet, şimdi deneyelim. Çalıştırdığımızda bakın şu an yine kale yönünü aldı, sürüklüyor, götürüyor. Ama 950 olduğunda da artık duruyor. Şimdi burada durduktan sonra robotumuzun biraz geri çekilip artık yön değiştirmesi lazım. Çünkü burası robotun düşmesini önleyecek bir hareket. Biraz geri çekilmeli. Bir 50 milimetre olabilir. Farklı değer girebiliriz. Ardından dönmeli. Bu açıyı ben şimdilik 30 vereyim ama siz daha farklı değerler verebilirsiniz. Daha küçük, daha az değerler de olabilir. Ardından biraz ileri giderek tekrar döngü bloğunun içerisine sokmaya çalışalım. Şimdi tekrar deneyelim. Evet, bakın dışarı doğru attı ve artık ne yapıyor? Güzel, gayet iyi. Şimdi bunu X pozisyonunda yaptığımız gibi tabii ki Y pozisyonu içinde, Y pozisyonunda yaptığımız gibi X pozisyonu içinde yapmamız lazım. İki şart da and ile birleştirmeli. V yani. X'i ve Y'si 950'den büyük değilse hareket et. Böylelikle pozitif yönleri halletmiş olacağız. Robotumuz şu an eksi Y'den artı Y'ye doğru gitti. Artı Y'si 950'yi geçince dönme hareketine başladı. X konumunda da, evet, X konumunda burada bir yanlış yaptık. Ne yaptık? Muhtemelen evet şuradaki değeri X olarak değiştirmemişiz. X yapalım.
Şimdi tekrar çalıştıralım. Eksi y konumundan x şu an 0 konumunda sürükledi ve 950'yi geçince dönme hareketine başladı. Şu an x konumunda hareket ediyor. 950'yi geçince tekrar ne yapmaya başladı? Dönmeye başladı ama eksi pozisyonda robotumuz tekrar düşüyor. Dikkat edin. X'imiz ve y'miz eksi ise bunun için bir çözümümüz şu an yok. Burayı artırarak bu şartları eksiler için de yapabiliriz ama burada ABS fonksiyonumuz var. ABS fonksiyonuyla bu işi çok rahat çözebiliriz. ABS mutlak değer fonksiyonu, yani negatif sayıların değerini pozitife çeviriyor. Biz diyeceğiz ki bunun anlamı şu. X eksi pozisyondayken de y'ye de eksi pozisyondayken de ABS ile bunu artıya çevirecek. Her halükarda bize ulaşan değer artı olacak. Böylelikle x eksi x ve y'miz eksi bile olsa artıya çevrildiği için daha az kodla işimizi yapmış olacağız. Yoksa buraya bir v daha bağlacıyla işi çözebilirdik. Ve derdik ki x eksi 950'den büyük değere ulaşınca da dön. Ama artık biz değerimizi ABS fonksiyonu ile mutlak değer fonksiyonu ile çözmüş olduk. Şu an dışarı çıkmadan rahatlıkla sahada gezinebiliyoruz. Ama aynı zamanda küpleri de hedeflememiz lazım. Bunun için bir if bloğuyla robotum önünde bir duvar yok ya arkadaşlar. Önünde bir duvar olmadığı için şöyle bir mantık güdüyorum. Diyorum ki benim mesafe sensörüm önü açıksa 3000'den daha büyük değerler bile gösterebiliyor. Mesafe sensöründe okuduğum değer eğer 1500'lerden 1700'lerden fazlaysa önünde bir hedef yok demektir. Dolayısıyla sensing kısmından okuduğum mesafe değeri, evet distance, uzaklık değeri ne olsun? Evet, 1750'den büyük ise bu önü boş demektir. Eğer önü boşsa boşu boşuna gitmesin, dönme hareketine girsin. Kaç derece dönsün? Mesela 5 derece dönsün. Böyle küçük küçük dönerek önünde bir hedef buluncaya kadar dönme hareketine girsin. Bakın şu an normalde önüne sürükledi, bunu götürüyor ve dışarı attı. Şimdi okuduğu değer tekrar önünde bir hedef var, gördü. Güzel. Şimdi bakın önünde bir hedef varsa eğer düz gidiyor. Önünde bir hedef varsa düz gidiyor. Dışarıya atıyor. Önünde bir hedef yoksa hemen dönme hareketine girişiyor. Mesela şu an hedef var. İtiyor. Gayet güzel. Çalışmadan dışına doğru sürüklüyor. Çalışmanın dışına doğru sürüklüyoruz. Ve hiçbir şekilde de düşmüyoruz. Eğer önünde bir hedef yoksa da anından 5'er derecelik dönmelere girişiyor. Evet, bayağı bir süpürdük çalışma alanına.
Burada mesafe sensörünün değerini 1750'den büyükse 5'er derecelik dönme açılarına girmesini söyleyerek bir anlamda kaleleri bulmayı hedeflemiş olduk. Bunu başka bir yöntemle de çözebiliriz arkadaşlar. Direkt bir komutumuz daha var. Şimdi şu değerleri de 975 olarak değiştirelim. Evet, çalışma sahasında şu an hiçbir şey kalmadı. Her şeyi dışarı doğru itmiş olduk. Bu değeri 1000'e kadar çıkartabiliyoruz. Böylelikle daha hassas bir süpürme işlemi yapar. Şu aşamadan sonra dediğim gibi mesafe sensöründen okunan değer, yani sahada bir şeyimiz kalmadı. Mesafe sensöründen okunan değer 1750'den büyükse dönme hareketine gir dedik ya. Başka bir şekilde de çözebiliriz bunu. Burayı iptal edelim. Direkt sensing kısmından object var mı? Bakın burada görüyorsunuz. Evet. Distance found an object. Eğer bir obje varsa, eğer biz obje yoksa diyeceğiz. Yine not diyoruz. Gördüğünüz gibi not fonksiyonu çok işimize yarıyor. Eğer bir obje yoksa dönme hareketine giriş. Gördüğünüz gibi bu komut da diğeri gibi yine aynı işlevi görecektir.